Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok farklı bir elmalı tart tarifi vereceğim. Sıradan elmalı tartlardan onu farklı kılan kısmı üzerindeki kaymak ile hazırlayacağımız sos kısmı. Bu kaymak ile hazırladığımız sos o kadar ipeksi ve yumuşak ki elmalı tartımıza muazzam bir lezzet veriyor. Ve oldukça da lezzetli bir tarif. İç dokusunu az evvel gördünüz, şimdi de göstermek istiyorum bir kere. Bir kere yaptığınızda misafirlerinize gururla ikram edebileceğiniz, çok seveceğiniz tatlılar arasına girecektir. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Tarifimizi ilk önce elmalı harcımızı yaparak başlayalım. Elmalı harcımız için dört adet elma kullanacağız. bir çay bardağı dövülmüş ceviz, iki yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tarçın kullanacağız. Ben burada yeşil elma kullandım ama siz arzu ettiğiniz herhangi bir elmayı kullanabilirsiniz. Öncelikle elmalarımızı soyalım ve rendeleyelim. Bir yanmaz tava içerisine soyup rendelediğimiz elmaları alalım. Üzerine şekerimizi serpelim ve suyunu bırakana kadar kavuralım. Farkındaysanız şekeri biraz az kullandık. Çünkü üzerindeki o kaymaklı sosta da şeker olacak. Ve o e, boğmasın diye, yani hepsi çok şekerli olmasın diye elmalı harç kısmında şekeri biraz az kullanıyoruz. Elmalarımız suyunu saldıktan sonra diriliğini yitirecek biraz. Tam istediğimiz bu kıvama geldikten sonra içerisine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Tarçınımız ve cevizimiz. Elma, ceviz, tarçın uyumuna ben bayılıyorum. Sadece elmalı tartlarda değil, elmalı kurabiyede, elmalı kekte de muhakkak elmanın olduğu her yerde ceviz ve e, tarçını arıyor benim damak tadım. Şimdi harcımız hazır. Biraz da bu malzemelerle pişecek. E, ardından soğumaya bırakacağız elmalı harcımızı. Elmalı harcımız soğurken biz de tart hamurumuzu yapmaya geçebiliriz. Tart hamurumuz için gerekli olan malzemeleri aşağıda belirttim. Teker teker burada da sayayım. iki yüz elli gram tereyağı kullanacağız ama tereyağımız gördüğünüz gibi oda sıcaklığında cıvık bir halde olacak. bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yumurta, bir paket vanilya ve bir çay bardağı pudra şekeri kullanacağız. E, altı çay bardağı da unumuz var ama unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim.
Öncelikle tereyağımızın içerisine pudra şekerimizi alıp karıştıralım. E, önce ben bir spatula ile karışır mı acaba, elimi kirletmeyeyim diye düşündüm ama yok, karışmayacak. Elle karıştırmanın faydası var. Elimizde güzelce pudra şekeri ve tereyağı birbirinin içerisine geçip kremamsı bir hal alana kadar yoğuralım. İşte kayboldu gördüğünüz gibi pudra şekeri. Şimdi içerisine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Zeytinyağımız, yoğurdumuz, bir adet yumurtamız ve vanilyamızı ilave edeceğiz. Ee, sonra bunların hepsini de bir güzel karıştıracağız homojen hale gelene kadar. E, bundan sonra un kısmını ekleyeceğiz. Un kısmını kontrollü bir şekilde eklememizin sebebi yoğurdumuzun ne kadar cıvık olduğuna, yumurtamızın ne kadar büyük olduğuna göre değişecektir. O yüzden önce bu un haricindeki diğer malzemeleri bir araya getirip unu sonunda kontrollü bir şekilde eklememizde fayda var. Ayrıca tereyağının e, cıvık olmasına kesinlikle dikkat edin. Bu tart hamurumuzu istediğimiz şekilde yapacaktır. Eğer tereyağı katı olursa daha az un alır. E, böylece sıcağa girdiği zaman tereyağı erir ve tart hamuru istediğimiz forma gelmez. Daha akışkan bir halde olur. Kurabiyelerde de aynı şeyi yapmaya dikkat edin. Kurabiyelerdeki püf noktası da yine tereyağının oda sıcaklığında cıvık bir halde olmasıdır. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çok güzel bir tart hamuru olacak. Hafif böyle yapışkan, istediğimiz şekle gelen ama eli bırakan bir kıvama gelene kadar bir güzel yoğuralım. İşte hamurumuzun kıvamı bu. Oldukça güzel bir kıvama geldi. Tam istediğimiz gibi bir tart hamuru. Şimdi tart hamurumuzu kalıbımıza yayacağız. Ben burada dikdörtgen bir kalıp tercih ettim. E, altı çıkabilen tart kalıplarından. Fakat bu tarifi siz isterseniz bir borcama da yapabilirsiniz. Altı çıkmasına gerek yok. Tart hamurumuzu elimizle e, kalıbımızın içerisine yayalım ve kenarlarını yükseltelim. Yükselttiğimiz kenarlarda fazlalıklar olacaktır. Onları da bir bıçak yardımıyla keselim. E, ve yine eksik gördüğümüz yerlere yama şeklinde yapalım.
Kalıbımın ölçüleri benim yirmiye yirmi beş şeklinde. E, fakat bir borcama, e, yuvarlak borcama veyahut kare borcama da uygun olabilecek tarifler veyahut yirmi sekiz santim çapındaki e, yuvarlak bir tart kalıbına da uygun olabilecek ölçülerde, unutmayın. E, kalıbımızı, yani tart hamurumuzu kalıba yaydıktan sonra üzerine hazırladığımız elmalı harcımızı döküyoruz. Buraya kadar her şey hemen hemen elmalı tartlarla aynı ölçüde. İşte asıl farklılık bundan sonra oluyor. Şimdi e, asıl lezzetimizi veren kaymaklı harcımızı yapacağız. iki yüz elli gram kaymak, iki vanilya, bir çay bardağı şeker, bir tatlı kaşığı nişasta ve iki adet yumurta kullanacağız. Tüm malzemelerimizi bir karıştırma kabımızın içerisine alalım. Özellikle iki adet vanilya kullanıyoruz. Ee, yumurta, iki tane yumurta olacağı için bu kaymaklı karışımın içerisinde yumurta kokusunun olmasını tamamen engelleyecektir. Neden iki tane vanilya derseniz sebebi tamamen bu, yumurta kokusunu engellemek için. Tüm malzemelerimizi karıştırma kabımızın içerisine alırken bir püf noktası vermek istiyorum yine burada. Kullanacağımız kaymağın yine oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hemen buzdolabından çıkartıp e, atarsak kaymak biraz katı olacaktır ve birbirinin içerisine geçmekte zorlanacaktır. Tüm bu malzemeleri biz, yani tüm bu pasta yapımı sırasında kaymağı dışarı çıkarırsak zaten istediğimiz kıvama da gelir. Şimdi hepsini mikserde yüksek derecesinde bir güzel çırpacağız ve homojen hale getireceğiz. Hepsi birbirinin içerisine geçtikten sonra artık sosumuz da hazır demektir. Bunu da elmalı harcımızın üzerine bir güzel dökelim. Oldukça pürüzsüz bir kıvam gördüğünüz gibi. E, pastamız tamam, artık pişmeye gönderebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırın alt üst ayarında yaklaşık kırk beş elli dakika kadar pişmesi yeterlidir. Bir püf noktası da burada, e, telinizi en alt seviyeye getirin. Yani kaymak kısmı, e, altta olsun ki böylece üstünün yanmasını engellemiş olursunuz. Sıcakken kalıptan çıkarabilirsiniz. Eğer borcam kullanacaksanız kalıptan çıkartmanıza da gerek kalmadan gördüğünüz net dilimleri elde edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.